İyi akşamlar arkadaşlar. Skin serisiyle, Herbalife Skin serisiyle akşamki temizleme işlemine başlıyorum. Elime temizleme jelinden sürdüm. Sıktım. Şimdi böyle temizlemeyle bu işe başladım. Önüme daha önce aldığım temiz suyumla şimdi durulamayı yapıyorum. Ve havlu kağıdıyla kurulayacağız arkadaşlar. Cildimizi tahriş etmeden. Şimdi peeling'e geçeceğiz arkadaşlar. Bu kadar böyle aldıktan sonra her tarafımıza yayalım. Nazikçe. Bu peelingi arkadaşlar ben banyoda yapıyorum. Daha güzel oluyor. Şimdi size göstermek adına göz çevremizi fazla zorlamadan dekolte bölgenize de yapabilirsiniz. Buralarınıza, ellerinizin üstüne her tarafa yapabilirsiniz. İncitmeden nazik nazik yukarıdan aşağı doğru. Paraben ve sülfat yok arkadaşlar içinde. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama elime hep çıktı. Gerçi ben bunları haftada 2 sefer yapıyorum. Cildi kuru olanlar haftada 2 sefer peelingi ve maskeyi yapabilir. Yağlı olanlar 3 kez yapabilir. Çok zedelemeden arkadaşlar. Duşta daha rahat oluyor, daha güzel oluyor. Gönül rahatlığıyla her cilde uygun. Yine bir havlu kağıt alalım.
Temizlememizi yaptık. Peelingimizi yaptık. Şimdi maskesini yapacağız. Şimdi maskede sıra. Maskeyi 5 dakika falan bekletiyoruz. Ama ben siz görmeniz için bekletmeyeceğim. Sürüp direkt yıkayacağız. Yani burada halledeceğim. Arkadaşlar o kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Şahane kokusu. Her yerinize sürebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir zararı yok gözünüz haricinde. Tamamen doğal. Paraben ve sülfat yok içinde. Diyorum ya, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yine bu dirseklerinize, ellerinizin üstüne, dizlerinize yapabilirsiniz. Bu boynunuza ve göğüs dekoltenize de yapabilirsiniz. Ben şimdi o kadar uzun boylu göstermeyeceğim. Nasıl güzel oluyorum mu? <laughs> Şimdi aslında 5 dakika beklemem gerekiyor. O arada sohbet de edebiliriz ama bir Zoom toplantım daha var. Bugün 3 kere Zoom toplantısı yaptık. Şimdi yarım saat sonra bir Zoom toplantımız daha var. Biz eğitimlerle büyüyoruz arkadaşlar. Bizi başkanlarımız hep eğitim, eğitim, eğitim. Bir de kampımız var. Ağustos'ta Kapadokya. Gelmek isteyen ücretini, yol parasını falan şey yapıp avantajlı üyelik yapıp gelebilir arkadaşlar bizle. Eğitimlerimiz hem eğlenceli geçiyor hem eğitimli geçiyor. Herbalife'ın misyonunu, vizyonunu merak edenler eğitimlerde gayet güzel öğreniyorlar. Dost kazanıyoruz, sosyalleşiyoruz. Ben neredeyim? <laughs> Oh, o kadar ferahladı ki suratım. Harika oldu. Zedelemeden arkadaşlar. Evet. Maskesi, peelingi, temizlemesi. Şimdi geldik toniklemeye. Arkadaşlar tonik.
Oh, ne kadar güzel oldu. Bir ferahlık, bir ferahlık. Bunu silmiyorsunuz arkadaşlar. Böyle yediriyorsunuz. Yüz yogası da yapalım. Böyle. Böyle kaşınızı kaldırıp böyle. Burasını böyle. Bunlar böyle. Buraları böyle. Bu şakaklar şu şekil. Buradan alıp buraya şakaklara götürün. Bu çenedeki böyle boyun yukarı, buralar aşağı, burası yukarı, lenf bezleri aşağı. Hafif dövebilirsiniz. Bu kan akışkanlığını sağlar. Buralar böyle yapabilirsiniz. Burayı böyle, burayı böyle böyle. Şimdi göz çevresi arkadaşlar. Acayip suratım rahatladı. Nemlendirici süreceğim. Şöyle en nazik parmak bu. Göz çevresine en az zarar verecek olan parmak budur. Yani hiç sıfır, sıfır zarar. Bakın buraları böyle nazikçe yapıyorum. Şu kaz ayaklarını birazcık böyle masaj yapıyorum. Evet, bu da tamam. Tonik. Bunu da koyalım. Şimdi çizgi azaltıcı. Arkadaşlar azar azar her tarafa yedirin. Ondan sonra da bu şekil her tarafınıza sürebilirsiniz.
Dudak üstü genelde çok çizgili oluyor arkadaşlar. Böyle. Şu hareket burnu da açıyor arkadaşlar. Burun tıkanıklığı olanlar bunu böyle yapabilir. Nefes harika alıyorsunuz. Bu elmacık kemikleri böyle yapabilirsiniz. Şakak şuradan da alıp şakakları böyle yapabilirsiniz. Buradan da böyle alıp şuradaki şakak altlarını böyle yapabilirsiniz. Evet, çizgi azaltıcıyı da yaptık. Şimdi en son gece kremi, Herbalife'ın Skin serisinin gece kremi arkadaşlar. Bununla bitiriyoruz. Gündüz olsaydı bu işlemin üstüne gündüz kremini sürerdik ve bitirirdik. Onun üstüne de dışarıya çıkarken de koruma faktörlü 30 koruma faktörlüsünü sürerdik. O kadar rahatladı ki arkadaşlar suratım. Böyle yapıp boynunuzun arkasında birleştirin. Boyun için çok iyi oluyor, egzersiz gibi. Şu şöyle yapıp şuradan şu şekil yapın arkadaşlar. Kaşlarınız için, göz kapaklarınızın düşüklüğü için. Tabii 11-12 sefer falan yapın. Ben size göstermek amaçlı yapıyorum. Şuralar şöyle. Buralar böyle. Buralar böyle. Evet arkadaşlar. İşlem tamamdır. Sizler de yaparsanız, yapmak isterseniz, bir daha sormak isterseniz bir şeyle. Merhaba Pars Revan.
Evet, bu kadar. Bakın böyle cildim böyle parladı, ışıldadı, canlandı ve çok rahatladı arkadaşlar. Bu Herbalife'ın Skin serisi. Her türlü var. Kırışık azaltıcı, çizgi azaltıcı. Bakın yakından bakın ne kadar ferahladı, ne kadar rahatladı. Size anlatamam. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Yine bir havlu kağıt alalım. Temizlememizi yaptık. Peelingimizi yaptık. Şimdi maskesini yapacağız. Şimdi maskede sıra. Maskeyi 5 dakika falan bekletiyoruz. Ama ben siz görmeniz için bekletmeyeceğim. Sürüp direkt yıkayacağız. Yani burada halledeceğim. Arkadaşlar o kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Şahane kokusu. Her yerinize sürebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir zararı yok gözünüz haricinde. Tamamen doğal. Paraben ve sülfat yok içinde. Diyorum ya, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yine bu dirseklerinize, ellerinizin üstüne, dizlerinize yapabilirsiniz. Bu boynunuza ve göğüs dekoltenize de yapabilirsiniz. Ben şimdi o kadar uzun boylu göstermeyeceğim. Nasıl güzel oluyorum mu? <laughs> Şimdi aslında 5 dakika beklemem gerekiyor. O arada sohbet de edebiliriz ama bir Zoom toplantım daha var. Bugün 3 kere Zoom toplantısı yaptık. Şimdi yarım saat sonra bir Zoom toplantımız daha var. Biz eğitimlerle büyüyoruz arkadaşlar. Bizi başkanlarımız hep eğitim, eğitim, eğitim. Bir de kampımız var. Ağustos'ta Kapadokya. Gelmek isteyen ücretini, yol parasını falan şey yapıp avantajlı üyelik yapıp gelebilir arkadaşlar bizle. Eğitimlerimiz hem eğlenceli geçiyor hem eğitimli geçiyor. Herbalife'ın misyonunu, vizyonunu merak edenler eğitimlerde gayet güzel öğreniyorlar. Dost kazanıyoruz, sosyalleşiyoruz.
Ben neredeyim? <laughs> Oh, o kadar ferahladı ki suratım. Harika oldu. Zedelemeden arkadaşlar. Evet. Maskesi, peelingi, temizlemesi. Şimdi geldik toniklemeye. Arkadaşlar tonik. Oh, ne kadar güzel oldu. Bir ferahlık, bir ferahlık. Bunu silmiyorsunuz arkadaşlar. Böyle yediriyorsunuz. Yüz yogası da yapalım. Böyle. Böyle kaşınızı kaldırıp böyle. Burasını böyle. Bunlar böyle. Buraları böyle. Bu şakaklar şu şekil. Buradan alıp buraya şakaklara götürün. Bu çenedeki böyle boyun yukarı, buralar aşağı, burası yukarı, lenf bezleri aşağı. Hafif dövebilirsiniz. Bu kan akışkanlığını sağlar. Buralar böyle yapabilirsiniz. Burayı böyle, burayı böyle böyle. Şimdi göz çevresi arkadaşlar. Acayip suratım rahatladı. Nemlendirici süreceğim. Şöyle en nazik parmak bu. Göz çevresine en az zarar verecek olan parmak budur. Yani hiç sıfır, sıfır zarar. Bakın buraları böyle nazikçe yapıyorum. Şu kaz ayaklarını birazcık böyle masaj yapıyorum. Masaj yapıyorum.
Evet, bu da tamam. Tonik. Bunu da koyalım. Şimdi çizgi azaltıcı. Arkadaşlar azar azar her tarafa yedirin. Ondan sonra da bu şekil her tarafınıza sürebilirsiniz. Dudak üstü genelde çok çizgili oluyor arkadaşlar. Böyle. Şu hareket burnu da açıyor arkadaşlar. Burun tıkanıklığı olanlar bunu böyle yapabilir. Nefes harika alıyorsunuz. Bu elmacık kemikleri böyle yapabilirsiniz. Şakak şuradan da alıp şakakları böyle yapabilirsiniz. Buradan da böyle alıp şuradaki şakak altlarını böyle yapabilirsiniz. Evet, çizgi azaltıcıyı da yaptık. Şimdi en son gece kremi. Herbalife'ın Skin serisinin gece kremi arkadaşlar. Bununla bitiriyoruz. Gündüz olsaydı bu işlemin üstüne gündüz kremini sürerdik ve bitirirdik. Onun üstüne de dışarıya çıkarken de koruma faktörlü 30 koruma faktörlüsünü sürerdik. O kadar rahatladı ki arkadaşlar suratım. Böyle yapıp boynunuzun arkasında birleştirin. Boyun için çok iyi oluyor, egzersiz gibi. Şu şöyle yapıp şuradan şu şekil yapın arkadaşlar. Arkadaşlar suratım böyle yapıp boynunuzun arkasında birleştirin. Boyun için çok iyi oluyor, egzersiz gibi.
Şu şöyle yapıp şuradan şu şekil yapın arkadaşlar. Kaşlarınız için, göz kapaklarınızın düşüklüğü için. Tabii 11-12 sefer falan yapın. Ben size göstermek amaçlı yapıyorum. Şuralar şöyle. Buralar böyle. Buralar böyle. Evet arkadaşlar. İşlem tamamdır. Sizler de yaparsanız, yapmak isterseniz, bir daha sormak isterseniz bir şeyle. Merhaba Pars Revan. Evet, bu kadar. Bakın böyle cildim böyle parladı, ışıldadı, canlandı ve çok rahatladı arkadaşlar. Bu Herbalife'ın Skin serisi. Her türlü var. Kırışık azaltıcı, çizgi azaltıcı. Bakın yakından bakın ne kadar ferahladı, ne kadar rahatladı. Size anlatamam. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.